Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Efendim, insanlar hep bilhassa Müslümanlar cihetinde efendim başkalarından dua istiyorlar. Bizim için dua et diyorlar. İşte ben çok sıkıntıdayım diyorlar vesaire vesaire. Dua. Burada da PeygamberEfendimiz insanların bazılarının duasını Allah kabul eder, asla boş çevir, çevirmez diyor. Yani bu insanlara bakıyoruz biz, bunlar illa alim kişiler değil. Yani bunlar imam, müezzin, müftü, vaiz vesaire değiller. Yani bizim insanlarımız böyle bir yanlış içerisinde. İşte bu hoca dua ederse Allah bunun duasını kabul eder. Öyle bir ayet, öyle bir hadis hiç ben rastlamadım. Allah kimin duasını kabul ediyormuş? Okuyalım. Bu da hadis-i şerif. PeygamberEfendimiz tarafından üç kişinin duası asla reddolunmaz. Yani Allah kabul eder buyuruyor. Oruçlu bir kimsenin iftar vakti yanaştığı zaman yaptığı dua. Oruçlu adam. Hoca falan değil. Ama oruç tutuyor. Haftaya bugün cumartesi, yani hafta önümüzdeki hafta cumartesi günü oruçlu olacağız Allah'ın izniyle. Cuma günü akşam da teravih namazı kılacağız inşallah. Şimdi oruç tutmamak için bazıları böyle birçok bahaneler arıyor. Yok doktor bana yasak etti, yok ilaç kullanıyorum, yok efendim şöyleyim, yok ben çok çalışıyorum, ağır işte çalışıyorum, bilmem ne. Ya oruç tutmayı ben istemiyorum desene kardeşim. Bak ondan sonra da diyorsun ki oraya buraya ya bana birisi dua etse falan bilmem ne etse şunu yapsa bunu yap. Bak sen oruçlu olsan senin duanı da kabul edecek Cenab-ı Allah. Birincisi bu. İftar vakti. Efendim. İkincisi adil, adaletli, hukuku, Allah'ın hukuku tabi adalet derken Allah'ın adaletini uygulayan idareci. İkincisi bu. Ne olursan ol, illaki Allah'ı ve Resulünü küstürmeyeceksin. Gücendirmeyeceksin, kızdırmayacaksın. Celallandırmayacaksın. Eğer ki Allah buğz ederse onun üzerine, onun karşısına hiç kimse ama hiç kimse dayanmaz. Asla. Üçüncü, üçüncüsüne gelelim.
O da mazlumun duası diyor Peygamberimiz. Mazlum ne demek? Bak mazlum değil mi? Zulümden geliyor. Zulme uğramış insan. Mazlum demek hakkı gasp edilmiş, haksızlığa müptela olmuş, haksızlığa düçar olmuş. Haksızlığa uğramış. Hakkını yemişler zavallının, gariban. Bu üç gün senin duasını Allah asla geri çevirmez diyor Peygamberimiz. Ne yapmamız lazım? E, şimdi şu e, idareci, herkes idareci olamaz. İdareci varsa, o da adilse, Allah'ın hukukuna riayet ediyorsa, edebiliyorsa daha doğrusu, gücü yetmiyorsa ona bir şey diyemeyiz. Hani bazıları diyor, efendim işte niye şeriatı getirmiyor? Getirse ya hadi. Peki şeriatın ne olduğunu biliyor musun sen? Hırsızın eli kesilsin. Bu kadar mı şeriat? Şeriat sadece bu kadar mı? Bir tane değil mi? Hırsızın elini kestin mi tamam her şey bitiyor mu? Ona göre bitiyor. E peki sen hırsızı yakaladığın zaman sen kes bakalım elini. Kessene. Hadi kes. Ya ben kesemem. Niye kesemiyorsun? Hadi söylesene madem şeriatta var bu doğru. Es-sâriku es-sârikatu fekta'u eydiyehumâ cezaen bimâ kesebâ nekâlen minallah diyor Cenab-ı Allah. Ne diyor? Hırsızı yakaladığınız zaman bir keçi veya bir koyun parası kadar parayı çaldıysa veya o hayvanın kendisini çaldıysa, ihtiyacı da yoksa, keyif için çalıyorsa, para kazanmak için yapıyorsa, çalışmamak için böyle bir yola başvurmuşsa elini kesin diyor. Kur'an diyor, Kur'an. Ama sadece onu demiyor ama. Yalan da söylemeyeceksin diyor. İçki de içmeyeceksin. Kumar da oynamayacaksın. Zina da yapmayacaksın. Kadınların gözünün içine bakmayacaksın. Bir sürü maddeler var. Hepsini yapabiliyor musun sen? Yapamıyorsun. Yapamadığın şeyi başkasına niye diyorsun ki hadi sen yap diye? Değil mi? Adam öldürmek. Adam öldürmek haram değil mi? Haram. Peki adam öldürenler niçin adam öldürüyorlar? Birisini öldürüyorlar. Çok çeşitli sebepler var. Keyif için öldürenler var. Keyif için. Bunun önüne nasıl geçmeliyiz biz? Efendim işte devlet başkanı bir emir versin, o adamlar bak kısas yapacaksın kardeşim, kısas. Birisi birisini öldürdü mü sen de onu öldüreceksin. E hadi öldür de görelim bakalım. Nasıl, kolay mıymış öldürmek? İç savaş olmaz mı o zaman? O o seni öldürüyor, senin oğlun onu öldürüyor, onun oğlu ötekinin oğlunu öldürüyor. Böyle değil mi? yüz elli sene devam eder bu. Ne yapmamız lazım? Kardeşim, her ağzı olan fetva vermesin. Fetva vermesin.
Efendim, birisinin yapacağı bir işi başkasına yüklemek, öbürünün yapacağı işini, işi yapması gerekeni öbürüne yüklemek. Aradan ben sıyrılayım, ben hiç efendim masumum, suçum, kabahatim yok. Herkes suçlu, ben suçsuzum. Ben ancak konuşurum. Derler ki sana da ağzı olan konuşur. Üç kişinin duasını Allah reddetmiyorsa bu üç kişi dua etmelidir. Kimdir bunlar? Değil mi? Bak Ramazan ayı önümüzdeki Allah nasip eder cumartesi günü oruç tutacağız inşallah. E, burada sahur var. Sahurda da yine dualar müstecap oluyor Allah tarafından. Efendim iftarda hakeza Allahu Teala o duaları meleklere şahit tutuyor. Ey meleklerim, bu kulum dua ediyor. Siz şahit olun ki ben bunun duasını kabul ettim diyor Allahu Teala meleklere. Başka bir hadis-i şerifte PeygamberEfendimiz oruç tutan, Ramazan'da oruç tutan bir müminin orucunu, oruçlu olduğu sürece sudaki balıklar onun için dua eder diyor. Sudaki balıklar. Sen başkasından duayı bırak. Bak sen Elif'i görsen mertek sanarsın belki. Ama oruç tuttuğun için, senin için Ahmet Hoca, Mehmet Hoca dua etmesini şuraya bir kenara koy. O ayrı bir şey. Ama senin için denizdeki balıklar, kaç çeşit balık var ya değil mi? Bilmiyorum ama yirmi çeşit var herhalde. Bu kadar çeşit balıklar sana dua ediyor, senin için dua ediyor. Niye biliyor musun? Sen oruç tuttuğun için. Niye oruç tutmuyorsun da başkasına yalvarıyorsun? Bilhassa bizim uykumuzu kaçıran, yani hocalar takımının uykusunu kaçıran, dikkatini çeken, hatta ve hatta bundan bir sonuç çıkar, çıkaramayan, çıkarmayan değil, çıkaramayan hocalar tarafından bir şeyimiz var bizim. Hastalık. Hocam, alo, buyurun. Nasılsın hocam, iyi misin falan. Ya seni çok seviyorum hocam ya. Allah razı olsun. İşte sen şöyle hopluyorsun, böyle zıplıyorsun, böyle yatıyorsun, böyle kalkıyorsun. Ama bir sürü şey. Hiç gerek yok bunlara. Hiç gerek yok. Ne söyleyeceğini söyle kardeşim. Buyur bir şey mi diyorsun efendim? Veya hanımefendi bir şey mi diyor? Hocam bizim çocuk sınava girecek de evet bir dua etsen gece vakti. Allah Allah. Peki. Bir daha hiç arayan yok. Sadece çocuk sınavı kazansın, sen iyi bir hocasın. Sınavı kazandı ya çocuk, senden başka da neredeyse peygambere bile geçersin sen. Öyle bir dua, öyle bir teşekkür ne? Ama çocuk sınavı geçemedi. Ya bunlar hoca olsa ne olacak ya? Bunlar Allah belasını versin. Haşa.
Koya yalvardı ki dua etsin diye, çocuk yine kazanamadı. Hiç çocuğa kabahat yok ama. Çocuğun hiçbir kabahat. Melek yavrum benim. Ya melek. Hiç günahı yok. Hiç, hep çalışıyor böyle gece vaktinde. Geceler ta biriye, iki, ikiye kadar çalışıyor çocuk. Sınava hazırlanıyor. Ama hoca dua etmedi. Böyle hocam olur ya falan filan. Ya bir de çocuğa dua etmek için değil de etmemek için ara. Hocam benim çocuk efendim girecek inşallah şeye sınava. Kazanırsa bileğinin gücüyle kazansın. Kazanmazsa ne yaparsa yapsın. Ben bu husustan böyle düşünüyorum. Sen ne diyorsun diye benden hani bir görüş veya bir efendim sensin yol takibi sual şeklinde sizden gelebilir. E biz de aklımız neye yetiyorsa, ilmimiz neye ulaşmışsa söyleriz şöyle şöyle yap diye. Ama bizdeki şey öyle değil. Çocuğu sınavı kazanması için kız çocuğu sınavı kazanacak diye sabaha kadar uyumayacağız. Çocuk sınavı kazanacak, iyi bir hocayız o zaman. Çocuk sınavı kazanamadı, hiç beş para etmeyiz biz. Öyle, öyle hocam olur ya. Nasıl olacak? Hocam işte babam hasta, annem hasta, çocuk hasta, ben hastayım ver, vesaire. Bir dua etseniz, suya okusanız, e, okuyalım. İçer suyu iyileşti. Ha, tamam canım. Ahmet Hoca, ooo. Yani Ebu Bekir'i bile solladı adam ya. Haşa neredeyse. İyileşti çünkü hasta. Hasta iyileşmedi değil mi? <laughs> Beş para etmez. Bunları çoğaltabiliriz. El Fatiha.